Sevgili gençler, Sosyal Dershanem kanalından yeniden merhaba. Ya istiklal ya ölüm diyoruz ve Doğu Cephesi ile başlayacağız bu konumuza. Osmanlı'nın son döneminde Sevr Barış Antlaşması biliyorsunuz ki Osmanlı'nın imzalamış olduğu son antlaşmaydı. Ve bu antlaşmayla birlikte Osmanlı'nın dağıtılması, parçalanması ve Osmanlı ülkesi üzerinde başka devletler kurulması, aynı zamanda Fransız, İngiliz, Yunan ve İtalyan hakimiyet bölgeleri oluşturulması tasarlanmıştı. Ancak Sevr Barış Antlaşması'na bir tokat niteliğinde halkın tepkisi söz konusuydu ve halk tepkisini cephelerde gösterdi, milli mücadeleyi verdi ve milli mücadelede başarıya ulaşılmış cephelerden Doğu cephesiyle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra malumunuz ordular dağıtılmıştı. Halkın elindeki silahlar da toplanmıştı. Ve bu davranış karşısında, bu maddeler karşısında Osmanlı hükümeti sessiz kaldı, işgaller karşısında sessiz kaldı ve vatansever subaylarla halk harekete geçti. Mustafa Kemal önderliğinde bir hareket başladı. Tabii aynı zamanda Kuvayi Milliye örgütleri de bölgesel olarak vatanı savunmaya çalışıyorlardı. Bunun yanı sıra arkadaşlar Doğu cephesinde bir profesyonel ordu görevi yaptı. Hemen Kurtuluş Savaşı'nda savaştığımız cepheleri ve hangi devletlerle, kimlerle savaştığımızı görelim. Doğu cephesinde Ermenilerle savaştık. Güney cephesinde Fransızlar ve Ermenilerle mücadele ettik. Batı cephesinde ise Yunanistan'la mücadele ettik ve Yunanistan'da İngilizler Batı cephesinde yoğun olarak destekliyorlardı. Aslında şöyle de diyebiliriz, Yunanlılar Batı cephesinde maşa olarak kullanılıyordu. Milli mücadele sırasında aşağıdaki devletlerden hangisiyle savaşıldığı söylenemez. Arkadaşlar, milli mücadele esnasında Rusya ile savaşıldığı söylenemez. Çünkü Rusya Birinci Dünya Savaşı devam ederken Brest-Litovsk Antlaşması'yla Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmişti ve Rusya'da Çarlık rejimi yıkılmış, Bolşevik ihtilaliyle Çarlık rejimi yıkılmış, yerine Sovyet Rusya yani Bolşevik Rusya kurulmuştu. Doğu cephesiyle başlıyoruz. Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk zaferimiz Doğu cephesinde Ermenilere karşı gerçekleşmişti. Bir zamanlar Osmanlı'da milleti sadıka olarak tanımlanan Ermeniler Birinci Dünya Savaşı yıllarında önce Ruslarla işbirliği yaptılar. Ardından İngilizlerle işbirliği yaparak Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak istediler. Ve bu girişimlerle birlikte İngilizlerden çok yoğun oranda destek buldular. Bunun yanı sıra arkadaşlar İngilizlerin Ermenilere vaadi Mondros Ateşkes Antlaşması'nda düzenlendi. Yani 24. maddeyle Vilayet-i Sitte denilen bölgede 6 vilayette bir karışıklık çıkması durumunda bölgenin işgal edileceği ifade ediliyordu. Aslında bu bölgede bir Ermeni devleti kurmanın tasarısıydı, planıydı. Bu planı da arkadaşlar Sevr Barış Antlaşması'nda Anadolu'nun doğusunda bağımsız bir Ermeni devleti kurulacağı ifadesiyle pekiştirdiler ve bu nedenle diyebiliriz ki İngilizler Ermenileri Doğu Anadolu bölgesinde bir devlet kurmaları için desteklemişti. Dünya Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar Kafkaslardan çekilince Kafkaslar bölgesinde bir Ermeni devleti kuruldu. Mondros hükümlerine göre de Türk ordusu Kuzeybatı İran ve Kafkasya'yı boşalttı ve Ermeniler de bu bölgede hakimiyetini genişletti. Ermeniler İtilaf devletlerinden tabii cesaret alarak bölgedeki hakimiyetlerini genişletmeye çalıştılar ve Müslüman halka zulüm yaptılar. Haksızlık ve katliamlarda bulundular. 1915 yılında da Ruslarla işbirliği yaptıkları için zaten Ermeniler Tehcir Kanunu'yla Suriye ve Ürdün'e sürülmüşlerdi olaylara karışan Ermeniler ve Tehcir Kanunu'nda ortaya çıkan katliamların benzeri, Tehcir Kanunu'ndan önce ortaya çıkan katliamların benzeri Ermeniler tarafından yeniden yapılmaya başlandı. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi Ermenilere karşı askeri harekete geçmeye karar verdi. Askeri hareket başlatmaya karar verdi. Bu örnek sorumuzu çözelim. Nutuk'ta anlatılanlar aşağıdakilerden hangisinin gerekçesidir? Mustafa Kemal milli mücadele sırasında yaşananlardan bir kesiti Nutuk'ta şu şekilde anlatmıştır. Mondros Ateşkesi'nden beri Ermeniler Ermenistan içinde ve sınırdaki Türkleri toplu olarak katlediyorlardı. 1920 yılının sonbaharında bu zulümler dayanılmaz bir hal alınca Ermenistan seferine karar verdik diyor. Arkadaşlar bu olaylar hangisinin gerekçesi? Hangi cephenin açılmasının gerekçesi? Doğu cephesinin açılmasının gerekçesidir. Yani Ermenilerin Türklere karşı uygulamış oldukları katliamlar, zulümler Mustafa Kemal'in de belirttiği gibi Doğu cephesinin açılmasının gerekçesidir. Sorumuzu da çözelim. Öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Evet, öğretmenin sorusunu görelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Doğu cephesinde Ermenilerle savaşmasının nedenleri nelerdir? Hangisinin yanlış olduğuna bakacağız öğrencilerin cevaplarından. A. Daha önce kaybedilen bazı toprakların geri alınmak istenmesi. B. Ermenilerin Türk topraklarına saldırması. C. Savaşı geniş alanlara yaymak istemesi. D. Doğu sınırının güvenliğinin sağlanmak istenmesi. Arkadaşlar A, B ve D seçeneğindeki cevaplar doğru. Öğrenci cevapları doğru. Ama C seçeneğinde yer alan savaşı geniş alanlara yaymak istemesi gibi bir niyeti yok Millet Meclisi'nin. Millet Meclisi sadece Türkleri zulümden kurtarmak, doğuda Ermenilerin topraklarımıza saldırmasını önlemek amacıyla ve doğu sınırının güvenliğini sağlamak amacıyla Doğu cephesini açmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Haziran 1920'de Doğu cephesini kuruyor ve Kazım Karabekir'i Doğu Cephesi Komutanlığı'na atıyor. Kazım Karabekir de bu bölgede harekata başlıyor. Kurtuluş Savaşı'nda yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen işaretli alanda aşağıdakilerden hangisine karşı savaşılmıştır? İşaretli alanda Doğu cephesinin olduğu bölge gösteriliyor arkadaşlar. Burada Ermenilere karşı mücadele ettik. Erzurum'daki 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa Büyük Millet Meclisi'nden izin alarak Ermenistan'a karşı harekat başlattı. Ve kısa sürede Sarıkamış ve Kars'ı aldı. Türk ordusu 7 Kasım 1920 tarihinde Gümrü'ye ulaştı. Yenilgiyi kabul eden Ermenistan hükümeti ile Büyük Millet Meclisi arasında Gümrü Antlaşması imzalandı 3 Aralık 1920 tarihinde. Kazım Karabekir Paşa'nın böyle davranması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanamaz? Mondros Ateşkesi'nde Osmanlı ordularının terhis edilerek silahların itilaf devletlerine teslim edilmesi kararı alınmıştı. Bu karara uymayarak emrimdeki askerleri terhis etmedim. Hangisiyle açıklanamaz? Bir bakalım. Mondros Ateşkesi'nin adil olmasıyla, Mondros Ateşkesi'nin askeri gücümüzü yok etmeyi hedef almasıyla, Osmanlı'nın savunma gücünün kırılmak istenmesiyle, Mondros Ateşkesi'nin Osmanlı'yı yıkmaya yönelik olmasıyla. Sevgili arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndaki maddeleri hatırlarsanız, Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı ülkesini yıkma, Türk yurdunu dağıtma, parçalama amacı güdüyordu. Osmanlı'nın savunma gücünü kırmak için orduların terhis edilmesi, silahların teslim edilmesi, donanmanın demirlenmesi ve İtilaf devletlerinin kontrolünde olması gerektiği maddeleri vardı. Mondros Ateşkesi adil bir antlaşma değildi. Mondros Ateşkes Antlaşması adil bir antlaşma olmadığı için zaten Osmanlı yıkma planının göstergesiydi. Kazım Karabekir arkadaşlar orduları terhis etmeyerek askeri gücünü dağıtmamıştır. Mücadele gücünü elinde tutmuştur. Sevgili arkadaşlar, cevabımız A seçeneğiydi. Gümrü Antlaşması 3 Aralık 1920'de imzalandı ve Gümrü Antlaşması'ndaki taraflar Türk Devleti ile Ermenistan'dı. Kazım Karabekir, Kapancızade Hamit Bey ve Süleyman Necati Türk Devleti'nden, yeni Türk Devleti'nin aslında temsilcisiydi. Ve Gümrü Antlaşması'nın maddelerini görelim. Arkadaşlar, doğu sınırı Çıldır Gölü ile Aras Nehri hattına kadar uzanacaktır ifadesi Gümrü Antlaşması'nın maddelerinden biri. Şu anda doğu sınırında Çıldır Gölü ile Aras Nehri hattına kadar uzanan sınırı bir çizgi olarak, bir hat olarak görüyoruz görselimizde. Sarıkamış, Kars, Kağızman ve Iğdır Türk Devleti'ne verilecektir. Bir diğer madde. Arkadaşlar, Ermenistan hükümeti Sevr Antlaşması'nı tanımayacak ve Misak-ı Milli'yi kabul edecektir. Bir diğer madde. Yani Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğini ilan edecek Ermenistan ve Misak-ı Milli'yi de kabul ettiğini beyan edecek, ilan edecek. Ermeniler Türklere düşmanca tavır beslemeyecekler. Türklere karşı savaşmamış Ermeniler de yurtlarına dönebileceklerdir. Ermenistan Türkiye'ye karşı hiçbir düşmanca harekette bulunmayacaktır ifadeleri var. Bir örnek sorumuz var, bunu çözelim. Gümrü Antlaşması'nın maddeleri bir şemada verilmiş. Şemada verilen maddelerin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Hemen maddelerimize bir göz atalım. Türkiye ile Ermenistan sınırı Aras Nehri Çıldır Gölü hattına kadar uzanacaktır. Kars, Sarıkamış, Kağızman ve Iğdır çevresi Türk Devleti'ne verilecektir. Ermenistan hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından geçersiz sayılan Sevr Antlaşması'nı tanımayacaktır. Arkadaşlar bir bakalım hangisine ortam hazırladığı söylenebilir bu maddelerin. A seçeneğinde Türkiye'nin siyasi alanda başarı kazanmasına, B. Ermenistan'ın Türkiye'nin siyasi egemenliği altına girmesine, C. Türkiye'nin misak-ı millide belirlenen tüm sınırlara ulaşmasına, D. Sevr Antlaşması'nın geçersizliğinin tüm batılı devletler tarafından kabul edilmesine. Sevgili arkadaşlar, burada şunu söyleyebiliriz, böyle yorumlayabiliriz bu maddeleri. Türkiye'nin siyasi alanda bir başarı kazanmış olduğunu ifade edebiliriz. Böyle yorumlayabiliriz. Ama Ermenistan Türkiye'nin siyasi egemenliğine girmemiştir. Türkiye henüz Misak-ı Milli'deki belirlemiş olan sınırlara ulaşamamıştır tam olarak. Ve Sevr Antlaşması'nın geçersizliğinin tüm batılı devletler tarafından kabul edildiğini de söyleyemeyiz. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Gümrü Antlaşması'nın önemine bakalım. Büyük Millet Meclisi'nin bağımsız bir devletle imzaladığı ilk antlaşma Gümrü Antlaşması'dır. Ermenistan, Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet olmuştur. Büyük Millet Meclisi'ne bağlı orduların kazandığı ilk askeri zaferi siyasi bir zaferle taçlandırmış olduk Gümrü Antlaşması'yla. Sevgili arkadaşlar, askeri zafer kazanmak Siyasi zaferlerle taçlanır. Siyasi olarak anlaşmalarda eğer iyi sonuçlar elde edilememişse askeri zafer kazanmanın çok da bir anlamı olmaz. Bu nedenle askeri zaferlerin ardından siyasi anlamda anlaşma masalarında zaferi taçlandırmak, iyi bir antlaşma yapmak çok önemlidir. Zaten Gümrü Antlaşması'nda da bu zafer bir siyasi askeri zaferimiz siyasi bir zaferle sonuçlanmıştır. Misak-ı Milli'nin bir kısmı gerçekleştirilmiştir sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesi kapanmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesi kapanınca da bu bölgedeki askerlerimiz Batı cephesine sevk edildi ve Batı cephesine bu birlikler geçerek daha düzenli birlikler oluşturuldu. Batı cephesi güçlendirilmiş oldu. Ermeni sorunu sona eriyor bu antlaşmayla birlikte. Sovyet Rusya ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında görüşmeler başlıyor bu antlaşmanın sonucuyla. Yeni Türk Devleti kendi adını ilk kez bu antlaşmada Türkiye olarak belirtiyor. Ve sorumuza bakalım. Doğu cephesi aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle kapanmıştır? Az önce bahsettiğimiz anlaşma Gümrü Anlaşması, doğru cevabımız. Seçeneğimiz de D şıkkı. Yukarıdaki şemada soru işaretiyle gösterilen yere doğru yerlere doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazıldığında doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Doğu cephesinde ordu komutanı Kazım Karabekir'dir diyor. Bu ifade doğrudur. Kazım Karabekir Doğu cephesinde komutandı. İngiltere'ye karşı savaşıldı. Hayır, bu ifade yanlıştır. İngiltere'ye değil Ermenilere karşı savaşıldı. Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. Bu ifade de doğru. Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. Demek ki doğru cevabımız doğru, yanlış, doğru. Yani B şıkkı olacak. B seçeneği olacak. Hemen bu sorumuza da göz atalım. Bir bilgi vermiş ve bu bilgilere göre Gümrü Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sorumuz bu. Hemen öncülümüze bakalım. Ermenilerle yapılan Gümrü Antlaşması Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk antlaşmadır. Bu antlaşmayla Kars ve çevresi kurtarılmış, hatta Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmişlerdir. Hangisi söylenemez? Doğu sınırlarımızı kesin olarak çizmiştir. Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk siyasi başarısıdır. Ermenileri Doğu Anadolu bölgesindeki isteklerinden vazgeçirmiştir. Ermenilerin Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanımalarını sağlamıştır. Arkadaşlar bu bizim uluslararası alandaki ilk siyasi başarımız. Yani yeni Türk Devleti'nin uluslararası alandaki ilk siyasi başarısı. Ermenilerin Doğu Anadolu'daki isteklerinden vazgeçtiği anlaşma ve Ermeniler bu antlaşmayla Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanımıştır. O halde doğru cevabımız A şıkkı doğu sınırlarımız henüz tam olarak kesin olarak çizilmemiştir bu antlaşmayla. Yine bir öncül vermiş, bir bilgi vermiş. Doğu cephesinde kazanılan başarının sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Doğu cephesinde kazanılan askeri zafer sonucunda Ermenilerle Gümrü Antlaşması imzalandı. Böylece Türk halkının meclise duyduğu güven arttı. Ermenistan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını tanıdı ve Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etti. Hangisini söyleyemiyoruz? Bir bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığı artmıştır. Bu ifade doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi için siyasi başarı getirmiştir. Evet, Doğu cephesinde kazanılan zafer siyasi bir başarı olan Gümrü Antlaşması'nı getiriyor. Cepheler arasında güç birliği sağlanmıştır. Bu seçenek bir dursun bakalım. D seçeneğinde ise Ermenilerin Anadolu toprakları üzerindeki iddialarını boşa çıkarmıştır. Evet, bu seçenek de doğru. Ermeniler artık Anadolu toprakları üzerindeki iddialarından vazgeçmişlerdir. C seçeneğine geri dönelim. Cepheler arasında güç birliği sağlanmıştır ifadesini öncülümüzden, paragrafımızdan çıkaramıyoruz. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olacak. Kazım Karabekir'in bir anlatımı var. Gümrü Antlaşması'na ilişkin hangi yargıya ulaşamayacağız? Bir bakalım Kazım Karabekir'in anlatımına, ifadelerine. Ben Kazım Karabekir. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi komutanı olarak görev yaptım. Bu cephede Doğu Anadolu topraklarımızda hak iddia eden ve bu isteklerini Sevr Antlaşması'na koyduran Ermenilerle savaştık. Emrimdeki birliklerin başarılı harekatı karşısında barış istemek zorunda kalan Ermeni hükümeti ile 3 Aralık 1920'de Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Bu antlaşma ile Ermeniler Sevr Antlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçtiler. Bugünü bu uğursuz antlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutladık. Hangisine ulaşamayız bir bakalım. Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğu kabul edilmiştir. Evet, Sevr Antlaşması'nı Ermeniler geçersiz kabul ettiler. Ermeniler Doğu Anadolu üzerindeki toprak isteklerinden vazgeçmişlerdir. Evet, doğru, Gümrü Antlaşması'yla isteklerinden vazgeçtiler. Ermeniler Sevr'in kendilerine tanıdığı hakları elde etmişlerdir. Hayır, tabii ki Sevr'de ifade edilen Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurma çabası gerçekleşmemiştir. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı olmalı. D şıkkına da bakalım. Ermeniler yenilgiyi kabul ederek savaştan çekilmiştir. Evet, Ermeniler barış istemek zorunda kalmıştır. Barış sözleşmesi, barış antlaşması imzalanmıştır. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Yani Ermeniler Sevr Antlaşması'nda kendileri için ifade edilene ulaşamamışlardır. Orada kendilerine hak saydıkları ifadeye ulaşamamışlar. Bunu elde edememişlerdir.
Yine bir paragraf verilmiş, bir öncülümüz var. Bu bilgilerden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz denmiş. Kazım Karabekir komutasındaki Türk ordusu Doğu cephesinde Ermenileri yenilgiye uğrattı. Bunun üzerine barış isteyen Ermenilerle Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma ile Ermeniler işgal ettikleri yerlerden çekildiler. Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul ettiler. Bu bilgilerden hangi sonucu çıkaramayız bir bakalım. Ermenilerle savaş durumu sona ermiştir. Evet, Barış Antlaşması ile birlikte savaş durumu sona eriyor. Batı cephesi askeri bakımdan güçlenmiştir. Bu ifade bir dursun. Ermeniler Sevr Antlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçmiştir. Evet, doğru. Ermeniler Sevr Antlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçiyorlar. Askeri zafer dış politikada başarı getirmiştir. Evet, bu ifade de doğru. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Çünkü bu paragraftan bu ifadeye ulaşamıyoruz. Yani B seçeneğindeki ifadeye ulaşamıyoruz. Yoksa şunu diyebilirsiniz, şunu düşünebilirsiniz. Batı cephesine Doğu cephesinden asker sevk edilince Batı cephesi askeri bakımdan güçlenmişti diyebilirsiniz. Doğru, evet, ama bu ifadede yok. Yani belirtilen öncülde, belirtilen paragrafta, ekranda gördüğümüz paragrafta bu ifade yok. Ekranda gördüğümüz paragrafta ne var? Ermenilerle savaş durumunun sona erdiği, Ermenilerin Sevr Antlaşması'ndaki isteklerinden vazgeçtiği ve ordumuzun askeri zaferinin devletimize dış politikada başarı getirdiği var. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, yine bilgiler verilmiş. 3 bilgiden hangisinin ya da hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasındaki ordu Ermenileri mağlup etmiştir. Bu ifade doğru. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu imzaladıkları antlaşmayla kabul etmişlerdir. Bu ifade de doğru. Doğu cephesinde elde edilen başarıdan sonra ordunun bir kısmı Batı cephesine kaydırılmıştır. Bu ifade de doğru. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Kazım Karabekir'le ilgili bir bilgimiz var. Bunu paylaşalım. Sevgili arkadaşlarım, Kazım Karabekir yetimlerin babası olarak tanınır Doğu'da ve Kazım Karabekir Harp Akademisi'ni birincilikle bitirmiş bir kişidir. Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirilmiştir. Kendisi de yetim büyüyen bir kişidir. Kazım Karabekir Paşa Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce yetim çocuğa babalık yaptı. Onları öz evlatları gibi sahiplendi. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Onların her birini meslek sahibi yaparak sefalet içerisinden kurtardı. Ve bu nedenle kendisine yetimlerin babası ünvanı verildi. Bu namla tanındı. Ve Kazım Karabekir'in Oluşturmuş olduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu var. Milli mücadelede bu ordu çok büyük hizmetlerde bulundu. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Edirne milletvekilliği yaptı ve Doğu cephesinde de komutan olarak görev aldı. Ermenileri yenilgiye uğrattı. Az önce belirttik ifadelerimizde Gümrü Antlaşması'nı imzaladı ve Doğu illerini işgalden kurtardı. Sevgili arkadaşlar, Kazım Karabekir milli mücadelenin kahraman komutanlarından biriydi. Kazım Karabekir ile ilgili bu bilgileri de sizinle paylaşmış olduk sevgili arkadaşlar. Burada da Kazım Karabekir Paşa'nın okuttuğu yetim çocuklar ve Kazım Karabekir'in oluşturmuş olduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu'nu görüyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın gençler.